Yazarlığı nedir? Okullarda ders olarak okutulmalı mıdır?
Su bizim için bir hayattır. Su bizim için bir candır. Su insan hayatı için olmazsa olmazımızdır. Su vücuttaki besin ögelerini taşıyan ana mihenk taşımız. Stresteki en büyük ilacımız. Yine vücut ısısını dengeleyen bir e, aracımız. Vücuttaki ödemin atılmasına vesile olan kaynağımız. E, vücuttaki dolaşımı kanla birlikte sağlayan, besin ögelerinin ve atıkları taşıyan suyumuz, canımız, ciğerimiz. Bunun yanında su e, gerçekten bir ders olarak okutulması gerekir mi? Okutulması gerekir. Şöyle ki e, küresel ısınma dedikleri coğrafik şartlar her geçen gün dünya genelindeki suyu azaltmakta. Dolayısıyla suyun tasarruflu kullanılması, suya olan ihtiyacın her geçen gün artacağı göz önünde bulundurularak e, genç yaştaki geleceğimizin Türkiye'si olan çocuklarımıza suyun gerçekten bir ders olarak okutulması e, gelecek yaşantı için elzemdir. Su tasarrufu, su kullanımının önemiyle alakalı da ta ki anaokulundan bütün öğrenim kademesinde ders olarak okutulması kanaatindeyim.